Evet arkadaşlar, benim adım Hasan. Kanalıma hoş geldiniz. İlk olarak şarkı söyleyeceğim size. Şarkı değil, başka şeyler de TS ile ilgili, Wolf'la ilgili bir şeyler göstereceğim. Öğretmeyle ilgili bir şey, tanıtımla ilgili bir şey. Yani ne olursa ne bulursam yaparım arkadaşlar. Şimdi sizlere şarkı söyleyeceğim arkadaşlar. Şarkı sözü de şurada elimde gösteremediğim için. Başlıyorum arkadaşlar. Seni ben böyle severken ne oldu böyle çekip gittin? Hayalim vardı, düşlerim vardı, ne oldu şimdi yarım kaldı. Savaşacak gücüm mü var da geleyim yar yanına? Ben ağlasam yalvarsam ne fayda? Gün gelir sen de anlarsın ya beni, ben öldürdüm içimdeki o seni, o seni. Gönlümden düştün, gözün aydın. Ağlamam artık, bahçaydım. Yok olmaz senle, bunu ben anladım. Ne oldu yine yar yarım kaldı. Savaşacak gücüm mü var da geleyim yar yanına? Ben ağlasam yalvarsam ne fayda? Gün gelir sen de anlarsın ya beni, ben öldürdüm içimdeki o seni, o seni. Savaşacak gücüm mü var da geleyim yar yanına? Ben ağlasam yalvarsam ne fayda? Gün gelir sen de anlarsın ya beni, ben öldürdüm içimdeki o seni, o seni. Evet arkadaşlar, şarkımız bitti. Şu resimde olduğunuz resimde kardeşim arkadaşlar. Kardeşim diye yazdım, ben değil. Daha yeni konuştuğu ses geldiyse arkadaşlar, kardeşim de o da. Arkadaşlar şarkı da söyleyebilirim. Her şeyi yapabilirim arkadaşlar. Ne bulursam onu yapacağım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.